Şekeroğlu, meşakkatli bir yolculuğun başarı hikayesidir. Bu yolculuk 30 yıl önce küçük bir aktariye mağazasıyla başlamış ve bugün 15.000 metrekare üretim ve 10.000 metrekare satış ve depolama alanına ulaşmıştır. Kaderin gayrete aşık olduğu gibi Şekeroğlu da bir gayretin neticesidir. Marka olmanın sadece ürünü müşterilerine satmak değil, onların düşüncelerine kazınmakla olacağının farkındadır. Bu farkındalık gereği bıkmadan ve gayretle tüm ekibiyle beraber bu misyona sarılıp bu vizyon doğrultusunda hareket etmektedir. Türkiye genelinde 50 şehirde 50 bayi ağıyla satışını yöneten Şekeroğlu AŞ, geriye kalan şehirlerde ise kendi satış ekibiyle direkt temas halinde çalışmaktadır. Dünya genelinde ise 45 ülkeye aktif ihracat yapan Şekeroğlu, aynı zamanda üretiminde kullanmış olduğu ham maddelerin birçoğunu deneyimli dış ticaret ekibiyle ithal etmekte ve müşterilerine en iyi kaliteyi en uygun fiyatlara ulaştırmaktadır.
Ayrıca bünyesinde perakende zincir mağazaları ve e-ticaret sitesi gibi üreticiden tüketiciye direkt satış alanları olduğu için de son tüketiciyle direkt muhatap olabilmekte ve onların istek ve şikayetlerini doğrudan duymayı amaçlamaktadır. Verdiği hizmeti en iyi şekilde sunmaya çalışan firmamız, üretmiş olduğu ürünleri 5500 paletlik depolama kapasitesiyle günümüzde ticarette önemli bir yeri olan hız faktörünü en üst düzeyde tutmaya ve taleplere anında karşılık vermeye çalışmaktadır. Şekeroğlu'nun üretmiş olduğu ürünler arasında menengiç, Osmanlı, Dibek ve Türk kahvelerinin yanı sıra çiğ köfte seti, nar ekşisi ve sosları, baharat grubu ve çerez tatlıları mevcuttur. Üstlenmiş olduğu bu kutsal üretim faaliyetlerini en iyi şekilde yerine getirmeye çalışan Şekeroğlu, 250 kişilik istihdam ve bunun yanında ihracatlarıyla ülkeye getirdiği dövizin ülke gelişimine olan katkısının farkındadır ve farkında olmaya da devam edecektir. İmkansız olana imkan tanıyan firma. Şekeroğlu.